Emine.
Şaziye, ne var?
Emine. Emine. Emine.
Ne var? Sağır mıyım? Duymuyor.
Nalet karı, ne diyor?
Odun dolduruyor. Ne diyor?
Emine. Ramazanın mübarek olsun.
Şaziye, hayırdır, bir şey mi gördün ya?
Emine. Ramazan bu.
Gördün?
Hayır, hayır. Ya, yarın Ramazan, oruç tutacağız.
Oruç tutacağız ya.
Ha, namaz kılacaksın.
İnşallah.
Yalan söylemeyeceksin.
İnşallah.
Koyduk karıların gıybetini yapmayacaksın gayrı.
Yapma zaten.
Seninle çekiş etmeyeceksin.
Etme zaten.
Oruç tutacağım ben Emine.
Tutacak mı?
Ha.
Kuyruğundan mı, başından mı?
Başından tutacaksın kuyruğuna kadar, senin odunlarını, yaptığın odunları çalmayacaksın. Söz ver ya.
Çalma zaten. Günah olu gayrı.
Evet, söz ver ya. Odunları ne zaman kestin? İyiymiş.
Dün kestim Şaziye, ne yapayım? Odunum yok.
Keşke, ha.
Odun yok mu?
Oruç tutacak mı Emine?
Tutacağım ya.
Helal olsun. Ben artık valla oruç tutacağım, namaz kılacağım. Yeter gayrı.
Tabii, tabii.
İşim rast gitmiyor. Ha.
Gitmez, gitmez. Eğne yapmaz.
11 ay sana çektirdim, kusura bakma, hakkını helal.
Çektirdin, çok çektirdin bana.
Herkese çektirdim.
Ha, bana çok çektirdin. Yeter gayrı çektim. Bir ay olsun bir rahat edeyim.
Gayrı ben şey yapacağım.
Bir ay günahla arını. Bu ay günahların bir arınması ayı.
Evet.
Küfre girilmez.
Evet, doğru.
Şaziye, eleti ver.
Eleti ver yine be.
Evet, evet, eleti ver. Ben
Emine, hakkını helal et. Ben bir tane senin odunlarını çalmayacağım.
Lan ne aleti ya?
Odun çaldım.
Hani. La çalmayacaktın hani. Hani günaha girmeyecektin. Gel. Mah, mah, tut bunu tut. Odunları eletiye gel.